Otomatik suluk yapım videosuna hoş geldiniz. 5 dakikada hemen nasıl suluk yapıyoruz? Uygulamalı bir şekilde, anlatımlı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Öncelikle 3 tane malzememiz var. Bunların hepsi aynı. Bu dağıtıcı görevini görecek. Unutmadan iki parçada yapmış olduğum suluğu sabitlemek için iki tane de kelepçe aldım. Bunları da sabitlemede kullanacağım. Boruları birbirine geçirmeden önce boruların ağız kısmını ıslatın ki daha kolay geçsin ve otursun arkadaşlar. İlk önce takacağımız boruların ağız kısımlarını ıslatıyoruz. İlk borumuzu hemen taktık. Sol taraftan. İkinci borumuzu da taktık. Ana yerden su depomuzu kullanacağız. Haznemizi besleyeceğiz. Ana tankımız burada olacak. Buradaki su tankı diğer yandaki çanaklara su takviyesi yapacak. Şimdi de sabitleyeceğimiz, kelepçe takacağımız yere geçelim. Montalama işlemi biterse de bu şekilde tahtamıza sabitlemiş olacağız. Evet, şimdi kelepçeleri tahtaya sabitleyeceğiz. Suluğumuzu da kelepçelere sabitledikten sonra zemine oturmuş bir şekilde olacak. Aynı zamanda seyyar olacak. İstediğiniz yere taşıyabileceksiniz. Ben herhangi bir zemin için tahta kullanıyorum, örnek olması için. Kelepçeleri sabitlemedim. Sabitledikten sonra görünüş olarak bu pozisyon alacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suluğumu tahta zemine sabitledim. Şimdi test için yanımda su depom var. Ana çıkışa su tankerimi koyacağım. Su tankerim de maşallah. Şimdi nasıl çalıştığını göstereceğim. Ben salma kafeste kuş beslemediğim için şırınga yardımıyla suyu boşaltacağım. Bir hayvanın suyu içiyormuş şeklinde. Aynı zamanda tankerden suyun nasıl boşaldığını, otomatik nasıl çalıştığını sizlere göstereceğim. Şekil A. Tankerim suyunu çekti.
Tankerimizi de koyduktan sonra suyun doluluk seviyesi, hemen sağ gözümüzdeki suyun doluluk seviyesi, şöyle de göstereyim. Rahat rahat kuşların içebileceği seviyede. Çekim denemesine geçeceğiz. Bakalım tankerdeki suyu boşaltacak mı? Hem solda hem de sağdan şırıngayla çekim yapacağım. Soldakinin de sağdakinin de çalıştığını sizlere göstereceğim. İlk başta soldakinden çekiyorum. Şimdi sağdakinden çekiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çekmeye devam edeyim isterseniz. Şimdi de şöyle bir şey yapacağım. Birazcık bundan çekeceğim, birazcık bundan. Büyük ihtimal en son çektiğimden boşluğunu kapatacak. Yapmış olduğumuz otomatik suluk çalışması bu şekildeydi. Daha farklı suluk yemlik çalışma işlemlerinde görüşmek üzere. Buraya kadar videoyu izleyen arkadaşlar yorumlarda kendini belirsin, kalp istiyorum desin. Oradan kendilerine kalbi yollayayım. Böyle de bir mesaj vermiş olayım. Teşekkür ederim. Hayırlı günleriniz olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.